Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizlerle arkadaşlar ilk duyuru videomla beraberim arkadaşlar. Bugünkü duyurum arkadaşlar, hani Skywars videolarında arkaya müzik koyuyorum ya, konuşmuyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu, artık belki bu yüzden beğenmezsiniz falan zaten, yani öyle şey yaptım. Ama bazı mini game'lerde müzikli olacak, bazı mini game'lerde benim sesim olacak arkadaşlar. Bunun duyurusunu <laughs> yapayım dedim. Bu arada yani siz yorumlar atmadan ben de göstereyim dedim. O videolar çalıntı derseniz hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, görüyorsunuz skinimi. Böyle. Zaten arkadaşlar Skywars sesli video çektiğimde de göreceksiniz. Kötü mü oynuyorum, iyi mi oynuyorum arkadaşlar. Neyse, bunda duyurusunu yapayım dedim. Zaten mod tanıtımlarında ses gelmeyecek. Onu söyleyeyim. Evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın.